Yepyeni bir yılda
Yepyeni bir videoyla MLP ve Ben kanalına
tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Twilight Sparkle.
Ben de Mothpie.
Arkadaşlar bugün sizlerle yılbaşına özel çok özel bir video çekiyoruz. Bu videomuz bir film olacak. Filmimizin adı ise
Unutulmaz Yılbaşı.
Evet arkadaşlar, hemen filmimize başlayalım. Evet çocuklar, zil çaldı, dışarı çıkabilirsiniz.
Kanka ben kantine gidiyorum. Geliyor mu? Geliyorum kanka, ben de acıktım.
Kızlar, yılbaşı yaklaşıyor. Sizce ne yapmalıyız? Ay, bilemedim ki şimdi.
Bence bütün sınıf arkadaşlarımızla büyük bir ev olan arkadaşımızın evinde harika bir parti düzenleyelim.
Bayıldım doğrusu. Ay, ben de çok beğendim.
Ama bu öyle saçma sapan bir parti olmayacak. Bu gelmiş geçmiş en iyi parti olacak.
Ama bu çok zahmetli bir iş olmaz mı? Bu kadar süsü, yiyeceği, içeceği falan nereden bulup ne zaman? Ay, ben strese girdim valla. Yani sonuçta çok az zamanımız var.
Sen bu işi bana bırak dostum. Ben her şeyi hallederim.
Emin misin?
Elbette.
O zaman bu partiyi benim evimde yapalım. Ne dersiniz? Zaten evim bayağı büyük. Bana uyar.
Bana da uy. Of, bir kere de sözümü bitireyim ya.
Evet çocuklar, matematik kitaplarınızın 56. sayfasını açın bakalım.
Unutmayın, herkes ailesinden izin alıp yılbaşı akşamı Reytin'in evine geliyor.
Tamam.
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 Hoş geldin kızım, içeri buyur.
Hoş bulduk anneciğim. Anneciğim benim. Güzel anneciğim. Senin sırtın ağrımıştır, gelsin biraz oğlayım. <laughs>
<sighs> Yine ne istiyorsun Rarity?
Ya anneciğim beni ne kadar da çok tanırmış.
Hadi hadi gevezelik yapma da söyle çabuk.
Of tamam tamam söylüyorum. Anne. Üf, ay. Yılbaşı akşamı bizim evde bir parti verebilir miyiz? Lütfen.
Olmaz kızım, onca işin arasında bir de parti mi vereceğiz?
Ama anne.
Ama anne.
Tamam hadi çok ısrar ettin.
Oley be.
Yalnız evi çok dağıtmayın. Ben de o gece anneannemlere gideceğim ona göre. 3.
Tabii anneciğim, sen hiç merak etme.
Alo Mary May, nasılsın?
Geçemiyorum şu bölümü. Aa, Rarity arıyor. İyiyim, sen nasılsın Rarity?
Ben de iyiyim ve annemden parti yapma konusunda izin aldım. Peki sen annenden izin alabildin mi?
Senin adına sevindim ama maalesef ben gelemeyeceğim.
Ama bu olmadı ki şimdi. Sensiz parti olur mu hiç?
<laughs> Ne yani, inandın mı?
Ne demek istediğini anlamadım.
İnandın mı diyorum. Şaka yaptığımı hala anlamadın mı?
Of Mary May. Neyse neyse. Sen sordun mu Chelsea Pix ve diğerlerine? İzin almışlar mı?
Tabii ki de. Ben bunu yapalı bir saat oldu. Herkes izin almış.
Tamam o zaman. Chelsea Pix'e de söyle, alışveriş merkezinde buluşalım.
Sen bu işi oldu bil.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Nerede kaldınız? Ağaç oldum burada.
Of, hep bu Rarity yüzünden bir türlü süslenmeye doyamadı. Ya ne yani? Sokakta pis pis mi gezseydim?
Aman neyse neyse. Hadi oyalanmadan eşyaları almaya başlayalım.
Ah, çok yoruldum valla.
Of, ben de çok yoruldum ama daha evi süslememiz gerekiyor.
Tamam, hadi oyalanmadan eve gidelim. Geç kalmayı asla istemem. Bunun unutulmaz bir yılbaşı olmasını istiyorum.
Ah, sonunda eve gelebildik. Hadi arkadaşlar içeri girelim.
Tamam.
1, 2, 1, 2, 3, 4. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. <laughs> Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to fly and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to fly in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Thought I'd grab some friends and take them for a ride. Not so sure what's up as ponies run and hide. Put Verity in the back, right next to Pinkie Pie. Better buckle up, my friends, 'cause we're about to fly. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to fly in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Go grab Applejack, who's hiding in the barn. Put her in the back and leave behind the farm. Sky is clear and blue, and the wind is at our tails. Ponies hold on tight because we're about to tip the scales. Tomorrow is Christmas morning. Tomorrow is Christmas Day. And Santa's coming round the corner, and he's bringing presents, 'cause he's been filling up that Santa sleigh. We start speeding up as colors start to show, streaming through our maze. The higher up we go, even faster still, faces fearing doom. What fun it is to fly and sing as we sonic rain through. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to fly in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
1, 2, 1, 2, 3, 4. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. <laughs> Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to fly and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to fly in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Thought I'd grab some friends and take
Arkadaşlar gerçekten her yer süper oldu. Sizlere çok teşekkür ederim. Evet ya, çok süper oldu gerçekten. Umarım herkes bir an önce gelir. 3.
Evet, bu gerçekten unutulmaz bir yılbaşı partisi olacak.
Arkadaşlar zil çaldı, ben kapıya bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Siz böyle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben biraz sonra geliyorum.
Hoş bulduk. Tekrardan teşekkür ederim Rarity. Evet, bu gerçekten çok harika bir parti olacak.
Arkadaşlar dediğim gibi siz keyfinize bakın. Ben birazdan geliyorum. Evet.
Wow, burası gerçekten süper olmuş. Arkadaşlar, yeni yıla girmemize son 10 dakika.
Ya bu Rarity nerede kaldı? Bir saat oldu.
Aynen.
Arkadaşlar Rarity geliyor. Ne yapacağız? Discord!
Efendim?
Rozlak çabuk ışıkları kapa.
Tamam. Kayıt.
Geldim kızlar. Kızlar çabuk toplanın, Rarity geliyor. Tamam.
Kızlar ben geldim. Ha, burada ne oluyor kızlar? Ne oluyor? Karanlık ne böyle? Bu sesler nereden geldi?
<laughs> Rozlak bence sen çabuk ışıkları açmalısın. Tamam. Al sana unutulmaz yılbaşı.
Göstereceğim ben şimdi size unutulmaz yılbaşını. Hepiniz he. Hepiniz göreceksiniz. Ama ilk önce sen Mermaid.
Kızlar kaçın.
Aa!
Hemen kaç.
Gel buraya Discord.